Çocuklar şimdi Yusuf'la harika bir deney yapacağız.
Evet.
Elindeki bonibonların rengini çıkartacağız. Ebruli renkleri olacak. Hemen dizmeye başlayalım. Üç tane tabağımız var. Rengarenk bonibonlarımız var. Birine kalp yapacağız. Birini kare, birini de yuvarlak yapacağız. Hangisini kare yapacaksın? Ona kare yapacak. Sonra ben yuvarlağı yapmaya başlayayım. Şöyle bir avuç alıyorum anneciğim bundan. Şöyle koyuyorum ve dizeceğiz hepsini güzelce. Yusuf kare yapmaya başladı. Kalp yapacağız. Sonra şu suyu dökeceğiz ve...
Rengarenk.
Evet, çok güzel olacak. Bakın yuvarlağımız hazır. Karemiz ve kalbimiz. Yusuf ortalarına da birer tane bonibon koyuyor. Ve şimdi deneyimize başlayacağız. Çok heyecanlı.
Yeah.
Şimdi döküyoruz. Bütün bonibonlar rengini verecek. Çok heyecanlı olacak. Şimdi onu döktün ya, hemen diğerine geç. Onlar olmaya başlasın. Şimdi bunun renkleri çıkacak. Yusuf yavaş yavaş başladı bile renklerini vermeye bak. Birazcık gördün mü renkleri değişti. Şuraya da dök bak, şuraya gelmemiş. Azıcık oraya da dök. Ama çok karıştırma. Ah Yusuf, karışırsa rengi bozulur. Hemen diğerine gel. Kalbe yap bakalım. Kalp nasıl olacak? Yavaşça dök anneciğim, şeklini bozmadan, tamam mı? Çok heyecanlı Yusuf, çok heyecanlı bir şey yapıyor. Bak şunda köşesi kaldı. Oraya dökmen lazım çok az. Köşesine dök. Evet ve şimdi bekleme zamanı. Yusuf baksana, rengini vermeye başladı bile.
Evet. Yeah.
Ne kadar güzel oluyorlar. Yusuf ortasına iyi ki koydum, baksana ortası da çok güzel renk veriyor.
Anne şuralar dışları da olması lazım. Yoksa renk gelmiyor.
Yok yok, o yetiyor yetiyor, renk verir, ortaya doğru renk verir. Kalp ne durumda? Ay kalbimiz de çok güzel. Bunlar dışarı doğru veriyor. Şöyle ortada toplanması lazım. Yanlış yere gidiyor. <laughs> Olsun, oraya gitsin, bir şey olmaz. Anneciğim ne kadar güzel oldu değil mi?
Evet.
Bakın görüyor musunuz? Renkler artık tam bir gökkuşağı olmaya başladı. Yusuf üfledi biraz. Üfleyince daha iyi oldu. Daha hızlı renkler birbirine karışmaya başladı. Kalbimiz tam olmadı Yusuf. Bak bunlar çok güzel gidiyor. Bunlar bayağı gökkuşağına dönüştü.
Evet.
Kalbimiz tam olmadı. Bak bu şekerlerin içinde ne kadar boya varmış gördün mü?
Yanları beyaz kaldı.
Evet, yanları beyaz kaldı. Ortaya doğru renkler toplandı. Ay Yusuf harika görünmüyor mu?
Evet.
Renkler çok güzel ya.
Anne bu gerçek hayatta havuz olsaydı hemen atlardı.
Evet, havuz olsaydı keşke içine atlardık. Rengarenk havuzda yüzerdik.
Evet.
Bu artık bayağı oldu, bitmek üzere. Şuradakiler de gelince artık bu bitiyor. İlk başta kare olan tamamladı.
Evet.
Yarışı o tamamladı. Yarış mı yapıyorlardı bunlar oğlum?
Evet.
<laughs> Demek ki yarış yapıyorlardı.
Anne ama ilk yuvarlağa döktüm. Yuvarlağı kazanması lazım ama kare kazanıyor.
Evet, ben de anlamadım bu işi. Kalpte hiç daha. Bak çok fazla yer var daha kalpte. Kalp hiç olmadı. Ve deneyimiz başarıyla sonuçlandı.
Evet.
Hepsi rengarenk gökkuşağı oldu. Çok eğlenceli bir oyundu bu. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Bay bay.